Hocam nerenin araç takip sistemi bu? Ne anlatıyor bu soru hocam?
Sorunun olayı o zaten. Anlayan yapsın, anlayamayan baksın demiş soru, tamam mı? Şimdi bir de sonunda x aşağıdakilerin hangisi olabilir demiş. Soru bir tık daha güzelleştirmiş aralık falan. Dur dur oku bakalım, başlayalım. Şimdi C aracının sürati A aracından fazla, B aracından az diyor. Bu ne demek? A ve B'nin süratini bul, C ile ilgili yorum yap demek. Doğru mu? Hemen bulalım o zaman. İlk başta A saat on ikide yüz otuz beş kilometre yolum var diyor. Saat on iki buçuğa geçti. Bir saat yolum kaldı diyor. Hmm, bak yarım saat geçmiş. Yarım saat geçmiş değil mi? Yarım saat geçmiş. Bir saat yolum kalmış. Demek ki yarım saat önce bir buçuk saat yolum vardı. Değil mi? Bir buçuk saat yolum vardı. Şimdi bir buçuk saat yolum varsa kafadan hesaplayan olabilir, hesaplayan için bir buçuk saatte yüz otuz beş kilometre gideceksem saatte ne kadar gidiyorumdur? Bak hemen yazdım. Buradan x'im doksan çıkar. Sonra biraz uzun işlemleri kısaltarak yapayım. Zaten bak birin üzerine yarısını ekle. doksanın içerisinde kırk beş daha ekle yarısını yüz otuz beş. Okey. Pratik bir şekilde de gözlemledik. doksan. Saatte doksan gitmek ne demek? Süratim doksan kilometre bölü saat demek. Doğru mu? Hemen bunu yerleştirdim buraya. Birinciyi bulduk A'yı. B'ye geçelim hemen. Saat on ikide bir buçuk saat yolum kalmış. Saat on ikide yüz kilometre diyor. E zaten yarım saat zaman aktı. Yarım saat akan zamanda ben yarım saatlik yolumu tamamladım. Bir saatlik yolum kalmış olması lazım değil mi? Bir saati yazayım hemen buraya. Bir saat. Bir saat. E bir saatte yüz kilometre yolum kalmış. Hesap yapmama bile gerek yok. yüz kilometre bölü saat sürat. Hemen yazdım. Çok güzel. E, A'yı B'yi buldum. Artık C ile ilgili yorum yapabilirim. Bak C'ye getirdim, buraya yazdım. Burada ne diyordu bana? B'den az, yüzden az, A'dan çok, doksandan çok. Görüyor musun? Bunu buldum. Şimdi C ile ilgili hemen bakayım bana verdiklerine. iki buçuk saat yolu varmış saat on ikide. on iki buçukta x kilometre kaldı diyor. Zaten yarım saat zaman yine aktı. Yarım saatini götür bunun. iki saat yolum kaldı benim burada. Buna x kilometre demiş. iki saat yoluma x kilometre diyor. Bak şimdi senin saatte alacağın yol doksan ile yüz arasında mı? O zaman iki saatte gideceğin x kilometre yol, iki saatte gideceğin x kilometre yol, bunlar saatlikse bunları iki ile çarparsan x'in aralığını bulursun değil mi? İşte x'in aralığı. O zaman soruyu bitirdik. Bize zaten aşağıdakilerin hangisi olabilir diyordu. yüz seksen ve iki yüz arasındaki tek değerim deniz şıkkındaki yüz doksan doğru cevabı.